Evet, böyle bir yamuk sorusuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Burada x uzunluğu nasıl elde edilecek? Bunu düşüneceğiz. Şimdi diğer derslerimizde bazı şeyleri öğrenmiştik. Bakın kelebek benzerliğinde 3'e 5 oranı var. Bu şu demektir. Hemen onu belirtelim. Mavi şu. Burası 3A ise burası 5A'dır. Burası 3B ise burası 5B'dir. Nereden? DC3 AB5 olduğundan düşünün. Kelebek benzerliği çektim, yaptım. Şimdi bundan sonra burası x ise burası 16 eksi x midir? Tamam. Şimdi dikkat et. Bak şimdi. Şu kelebeğe dikkat etmeni rica ediyorum. Bak. Burada da bir benzerlik söz konusu. Öyle değil mi? Şimdi hemen bunları anlamlandıralım yavru ceylanlar. Bak şimdi. İyi, bu güzel. Burası alfa ise burası alfadır. Doğru mu? Şimdi burası 90 ise burası 90'dır. Hani o zaten var bak. O zaman başlıyorum şimdi. Alfanın karşısındaki x'in, bak şimdi. Alfanın karşısındaki x'in aşağıdaki üçgende alfanın karşısında 16 eksi x'e oranı öyle ya. 90'ın karşısındaki 3a'nın 90'ın karşısında aşağıdaki üçgende 90'ın karşısında 5a'ya oranıdır. A'lar gider. İçler dışlar çarpımından 5x eşittir 5x eşittir 48 eksi 3x. Eksi 3x bu tarafa artı 3x geçer. 8x eşittir 48'den x eşittir 6 bulunur. Soru da biter. Bu kadar. Yani böyle soru başlangıçta böyle acayip bir soru gibi görünüyor. Ama hayır arkadaşlar. Acayip bir soru değil yani. Yapabileceğimiz nitelikte sorulardan oluşmuş. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Tamam. Başka bir soru çözmeye çalışalım. Tamam. Bak şimdi. Gene standart bir yamuk çizelim arkadaşlar. Bakınız. Şimdi ABCD bir yamuk olsun. Biliyorsunuz yamuğun tanımında alt tabanıyla üst tabanı paralel olan dörtgenlere yamuk denir. Bunları biliyorsunuz. Ve bu yamuğun özel olarak şu köşegenleri birbirini dik kessin. Öyle istiyoruz. Bu soruda öyle verilmiş. Şu köşegenler birbirini dik kessin. Tamam.
Şimdi AC 8 birim. Şöyle yapalım. AC 8 birim. Bu o anlama geliyor. BD 4 birim. BD. Şurası da E tabii ki. BD. Şurası da 4 birimmiş. Tamam. AB artı DC nedir diyor. AB artı DC. Yani X artı Y nedir diyor. Soruyu anladık. Şimdi soruyu çözelim arkadaşlar. Bakınız. Şöyle ki. Şimdi kırmızıyı alalım. X artı Y nedir? Peki. Şöyle bir paralel çizsem. Bakın. Şöyle bir çizgi çekiyorum. Bu çizgi şu doğruya paralel olsun. Tamam. Bunu da böyle çiziyorum. Buraya K noktası diyorum. Şu aşamada. Peki yöndeş açıdan burası 90 mıdır? Tutuyorum, atıyorum. Ben bunu hep yapıyorum. O zaman burası X ise bu paralel kenar olduğundan, çünkü şura BK ile DC paraleldi. DB ile CK da paralelse burası bir paralel kenar oluşturur. O zaman burası 4 birimdir. X birimdir, pardon, özür dilerim. Al onu. Burası X birimdir. Tamam mı? Peki bu DB uzunluğu 4'tü. O zaman burası kesinlikle 4 birim olur mu? Hani aynı ya, paralel kenar ya. O renkleri değiştirirsek daha güzel olur. Şöyle yapalım. Şurası 4 birim arkadaşlar. Peki AC uzunluğu da 8 birim denmişti, hatırlayın. O zaman ben şimdi düşün bak. Nereyi anlatmak istiyorum? Şurayı anlatmak istiyorum. Burada bir dik üçgen oldu. Dik üçgene göre Pisagor düşünmeliyim. O halde x artı y, hani x artı y'nin karesi 8'in karesi artı 4'ün karesinden gerekli işlemlerle x artı y'nin 4 kök 5 olduğu elde edilir. Soru biter.